Kırgız Akıncı sahaya indi. Çaparov, Türkiye bizim için paha biçilmez destekler veriyor. Ege'de olağanüstü şeyler oluyor. Yunan medyası, Türkiye stratejik öneme sahip bir Yunan adacığını ilhak etti. Irak Türkmenleri ve Türk Dünyası Uluslararası Konferansı Bakü'de başladı. Dağıstan'da şok. İsraillileri taşıyan uçak kuşatıldı. Haaretz, İsrail tüm cephelerde tehlikeyle karşı karşıya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadir Japarov, Akıncı ve Aksungur insansız hava araçlarına ait Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi Sınır Teşkilatı'nın insansız hava üssünü denetledi. Ardından Kırgızistan'ın Balıkçı bölgesindeki askeri eğitim sahasında Akıncı ve Aksungur insansız hava araçlarının test edildiği taklit tatbikatta yer hedeflerine yapılan saldırılar Sadır Japarov, Kamçıbek Taşiyev ve diğer yetkililer tarafından izlendi. Görüntülerde yeni hafif silahlar, zırhlı araçlar, zırhlı personel taşıyıcılar ve helikopterler de görülüyor. Öte yandan Kırgızistan Cumhurbaşkanı Çaparov, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı dolayısıyla yayınladığı konuşmada Türk milletinin milli mücadele döneminde inanılmaz bir mücadele verdiğini ve egemenliğini koruduğunu belirterek bugünse kardeş ülke Türkiye'nin Türk dünyası için paha biçilemez destekler verdiğine işaret etti. Kazakistan eski Ankara Büyükelçisi Abzal Sapar Bekül ise mesajında "Türk kardeşlerim, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun. Türkiye çalışkan, zeki, vatansever insanıyla, zengin manevi değerleriyle güçlüdür. Türkiye'nin güçlü olması, Türk dünyasının güçlü olması demektir. Kökü bir, dili, dini bir kardeş, Türk milletinin bayrağı her zaman yüksekte dalgalansın. Şanlı Türk'ün ruhunu söndürmeyen yüce ve kahraman, cesur Türk milletini en kalbi duygularımla kutluyorum. Dünya var oldukça Türkiye var olsun" ifadesini kullandı. Daha evvel Cihat Yaycı Paşa'nın da işaret ettiği, Ege'de aidiyet belli olmayan yüz elli iki adacığı kendilerine aitmiş gibi davranan Yunanistan, son dönemde karşılaştığı Türk hamleleriyle şaşkına dönmüş durumda. Yunan medyası Break News, Ankara'dan olağanüstü meydan okuma, Türkiye stratejik öneme sahip bir Yunan adacığını ilhak etti başlıklı haberinde şu ifadeler kullanıldı. Türkler uluslararası bir resmi yazıyla Zürafa Adacığı'nın yalnızca Türk toprağı olduğunu ve münhasır egemenlik haklarının Türkiye'ye ait olduğunu duyurdu. Türkler bununla yetinmedi. Türkiye, otuz Ekim iki bin yirmi üçten iki Kasım iki bin yirmi üçe kadar Türk F on altıları ve İ Ha'larıyla işbirliği içinde Yunanistan'ın egemenliği altındaki Zürafa Adacığı ve bölgesinde S dört yüz füzelerinin operasyonel testini gerçekleştirecek. Bu, Ege'nin kuzeyindeki bir Yunan adasının ele geçirildiği, ilhak edildiği ve bu adanın yasa dışı olarak Türk egemenlik bölgesine dahil edildiğine ilişkin Türkiye'nin ilk resmi uluslararası duyurusudur. Yunan hükümeti, Türk tatbikat alanının Yunan egemenliğini işgal ettiğini belirttiği, ancak Türkiye'yi Yunan egemenliğini korumak için uluslararası kuruluşlara bildirmediği A üç bin yedi yüz seksen dokuz yirmi üç numaralı Yunanistan duyurusu ortaya çıktı. Türkiye'nin tepkisi ise yıldırım hızıyla gerçekleşti ve A yedi bin sekiz yüz kırk yedi yirmi üç numaralı Türk Uluslararası duyurusuyla tüm tatbikat alanının kesinlikle Türkiye'nin münhasır egemenlik haklarına sahip olduğu İstanbul fır sınırları içinde olduğunu ve Yunanistan'ın iddia ettiği Zürafa Adası'ndaki Yunan egemenliğinin bir işgal olduğu, adacığın Türk toprağı olduğunu ve bu nedenle tatbikatın gerçekleşeceğini belirtti. Bu bizim için büyük bir handikap. Dede Ağaç ve Kavala'dan giden Yunan balıkçıları için Zürafa Adacığı'nın karasuları kolaylık oluyordu. Bu hayati bölge Türk balıkçılar tarafından sistematik olarak işgal ediliyor ve bu da fobik Yunan hükümetimiz tarafından korunmayan Yunanlıların sürekli protestolarına yol açıyor ifadelerine yer verildi. Amiral Cihat Yaycı daha önce yaptığı açıklamada Yunanistan'a devredilen adalar anlaşmalarla belirlenmiş olanlardır. Diğer tüm ada, adacık ve kayalıklar Osmanlı egemenliğinden Türkiye Cumhuriyeti'ne geçmiştir. Sahipsiz ada, adacık ve kayalık yoktur. Bahse konu olan adalardan biri de son dönemde gündeme gelen Zürafa Adası'dır. Söz konusu ada Yunanistan'a ait olmadığı gibi tarihsel ve hukuksal süreç göz önüne alındığında Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne geçmiş yüz elli iki grup ada, adacık ve kayalıktan biridir ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan Yunan sahil güvenliği bu bölgede Türk balıkçıları taciz edip sopalarla saldırdı. Teknenin kaptanı Türk sahil güvenliğe haber verince olanlar oldu. Türk sahil güvenlik ekipleri Yunan ekiplerini kovaladı. Bölgede avlanan balıkçılarsa eskiden Zürafa Kayalığı yakınlarında avlanmaya giden balıkçı teknelerimize Yunan sahil güvenliği tarafından taciz ve şiddet uygulanıyordu. O zamanlar Türk sahil güvenlik ekiplerine telsizle haber verdiğimizde o bölgeden uzak durun, oralarda avlanmayın cevabını alıyorduk açıklamasını yaptılar. Bakü, Irak Türkmenleri ve Türk Dünyası başlıklı uluslararası bilimsel uygulamalı bir konferansa ev sahipliği yapacak. Azernews'ın haberine göre otuz Ekim'de Irak Türkmenleri ve Türk Dünyası, Tarihi Hafızanın Restorasyonu başlıklı bir konferans düzenlenecek. Bakü Uluslararası Çok Kültürlülük Merkezi ve Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi tarafından ortaklaşa düzenlenen konferansta Azerbaycanlı ve Türkmen uzmanlar tarafından altı bölümde yaklaşık otuz rapor sunulacak. Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Farid Şafiyev, Bakü Uluslararası Çok Kültürlülük Merkezi İcra Direktörü Ravan Hasanov, Irak Parlamentosu üyesi Arşad Saleh, Uluslararası Kerkük Türkmen Kültür Derneği Başkanı Şamsettin Kuzeçi ve diğerleri konuyla ilgili görüşlerini paylaşacak. Etkinlikte Irak Türkmenlerinin Türk dünyasındaki yeri, Azerbaycan ve Türkiye örneği, günümüzde Irak Türkmenleri, Irak Türkmenleri ve Azerbaycan'ın milli ve kültürel mirası, Irak Türkmenleri ve Azerbaycan edebiyatı, geleceğe bakış gibi konular tartışılacak. Öte yandan Azerbaycan, Ermenistan'a karşı B M Uluslararası Adalet Divanı'nda dava açtı.
Azernews'ın haberine göre Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Elnur Mammadov, Azerbaycan binlerce sayfalık kanıtlara dayanarak Uluslararası Adalet Divanı'nda Ermenistan'a karşı dava açtı dedi. Azerbaycan tarafı bu yıl yirmi üç Ocak'ta Ermenistan'ın Azerbaycan'ın uluslararası alanda tanınan egemen topraklarını yaklaşık otuz yıl süren yasa dışı askeri işgali, etnik Azerbaycanlıların tarihi topraklarından sürülmesi, soykırımlar ve insanlığa karşı işlenen diğer suçlarla ilgili olarak binlerce sayfalık kanıta dayanan temel iddiasını beyan etti ve Uluslararası Adalet Divanı'na sundu. Devletler arası şikayetlerin uluslararası mahkemelerde ele alınmasının niteliği göz önünde bulundurulduğunda bu dava önümüzdeki yıllarda ele alınacaktır. Azerbaycan halkına karşı işlenen bu suçların sadece rastgele, kaotik koşullarda işlenen yasa dışı eylemler olmadığını, etnik nefrete ve Ermenistan'da onlarca yıldır yaygın olarak propagandası yapılan radikal milliyetçi ideolojik çizgisine dayandığını belirtmek isterim. Azerbaycan devletler arası davası tam da buna işaret etmektedir. Ermenistan'ın ideolojisi etnik Ermeniler için eşit hakları, iki halkın bir arada yaşamasını savunan ve sürekli olarak Ermenistan'a karşı savaş çağrısında bulunan Azerbaycan hükümetinin yaklaşımına tamamen aykırıdır. Hamas'la İsrail arasındaki çatışma Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'de olağanüstü hale yol açtı. Pazar akşamı kalabalık bir grup Tel Aviv'den gelen bir uçağın ardından havaalanı binasını ele geçirdi ve piste girerek İsrail'den gelenleri aramaya başladı. Rus medyasına göre aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu büyük bir kalabalık ilk etapta havalimanının girişini kapattı. Allahu Ekber sloganları duyuldu. Filistin bayrakları ve İsrail karşıtı posterler görüldü. Daha sonra protestocular havaalanı binasına girdi ve sonra kaos başladı. Rus haber ajansı SOTA'ya göre başlangıçta kalabalık havaalanı çıkışında İsraillileri arıyordu. Bazıları çocuk katillerinin Dağıstan'da yeri yok yazılı pankartlar taşırken bazıları Allahu Ekber sloganları attı. Bazıları da Filistin bayrakları taşıdı. İzvestia gazetesi ve Rus devlet televizyonu R T'ye göre protestocular daha sonra içeri girerek bir terminalin çatısına tırmandılar ve koridora girdiler. Görüntülerde protestocuların araçları kontrol etmeye çalıştıkları, yolculardan kimlik istedikleri, terminal kapılarını zorla açtıkları ve pistteki bir uçağa yaya olarak yaklaştıkları görülüyor. İsrail medyasına göre İsrailli ve Yahudi yolcular havaalanında güvenli bir alana nakledildi. İsrailli yetkililer Mahaçkale Havaalanı'ndaki durumla ilgili endişelerini dile getirdi. İsrail Dışişleri Bakanlığı ve Başbakan Netanyahu'nun ofisi ortak bir açıklama yayınlayarak Rus kolluk kuvvetlerine olay yerinde bulunan tüm İsrail vatandaşlarının ve Yahudilerin korunması ve güvenliğinin sağlanması çağrısında bulundu. Açıklamada İsrail'in İsrail vatandaşlarına ve dünyanın dört bir yanındaki Yahudilere yönelik saldırı girişimlerini büyük bir dikkatle takip ettiği belirtildi. Bu arada A B D Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Adrian Watson, X üzerinden yaptığı açıklamada A B D Rusya'nın Dağıstan kentinde meydana gelen antisemit protestoları şiddetle kınamaktadır, dedi. Antisemitizmin küresel ölçekte yükselişine tanık olduğumuz bu dönemde A B D tartışmasız bir şekilde tüm Yahudi toplumunun yanındadır, dedi.
Rus analist Maxim Shevchenko, Dağıstan'da yaşananların Rusya'nın uluslararası imajına bir darbe olduğunu ifade etti. Bu utanç verici eylemle ilgili bilgilerin gün boyu kamu medyasında yayılmasına rağmen Dağıstan makamlarının buna nasıl izin verdiği anlaşılır gibi değil. Bu sadece İsrail'in Siyonist propagandasına ve Rusya'nın düşmanlarının işine yarar. Bu eylem özellikle Hamas heyetinin Moskova'ya gelmesinin ardından Rus yetkililere Rus Müslüman ümmetini kontrol edemediklerini göstermek için düzenlendi, dedi. Putin'in olaylar hakkında bilgilendirildiğini aktaran Kremlin sözcüsü Peskov, bu akşam Rus hükümet yetkilileri ve Rusya Güvenlik Konseyi üyelerinin de katılacağı, olaylara ilişkin geniş kapsamlı bir toplantı yapılacağını söyledi. Peskov, Dağıstan'da yaşanan arbedenin dışarıdan kışkırtıldığını belirterek, Mahaçkale Havalimanı'nda dün yaşanan olayların büyük ölçüde dış müdahalenin sonucu olduğu iyi bilinmektedir ve açıktır, dedi. Avia Pro web sitesinde yer alan bir habere göre Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Mahaçkale'deki durumla ilgili olarak Rusya Devlet Başkanı ile yapacağı acil toplantı nedeniyle Çin'den erken ayrılmak zorunda kaldı. Bu hareket, Kremlin'de tartışılan durumun, huzursuzluğun Rusya'nın diğer bölgelerine yayılma ihtimali nedeniyle aciliyetini ve ciddiyetini vurgulamaktadır. Haaretz'in güneyde, kuzeyde ve A B D ile İsrail tüm cephelerde gerilimle karşı karşıya başlıklı makalesinde İsrail'in güvenlik durumunun mevcut hali ele alındı. Makale, İsrail'in aşağıdakiler de dahil olmak üzere bir dizi zorlukla karşı karşıya olduğunu savunuyor. Askeri analist Amos Harel, kaleme aldığı makalede İsrail'in aşırılık yanlısı yerleşimcilerinin yarattığı tehlikeye dikkat çekiyor. Bu zorlu çatışmayı gerçek bir Yecüc ve Mecüc savaşına dönüştürmeye kararlı olanlar, Batı Şeria'daki radikal yerleşimcilerdir. Gün geçmiyor ki Filistinlilerle güvenlik güçleri arasında ciddi bir sürtüşme yaşanmasın ve Filistinlilere karşı şiddet olayları başlatmasınlar. Bazılarının bin dokuz yüz kırk sekiz Bağımsızlık Savaşı gibi Arapların evlerinden kovulacağı yeni bir savaş arayışında olduğu izlenimi ediniliyor. Bu kötü bir haber ve çok tehlikeli. Hükümetin ve güvenlik güçlerinin bir an önce uyanması ve bu konuyla ilgilenmesi gerekiyor. Bu tehlikeden endişe duyan sadece Shin Bet Güvenlik Servisi de değil, Batı Şeria'da olup bitenler konusunda İsrail'i her gün uyaran Biden yönetimi de endişeli ifadesini kullandı. Makalede ayrıca Lübnanlı Şii milis gücü Hizbullah'ın hassas güdümlü füze cephaneliğini genişlettiği ve bunun gelecekteki bir çatışmada İsrail için ciddi bir tehdit oluşturabileceği belirtiliyor. Biden yönetiminin İsrail'e karşı önceki yönetimlerden daha eleştirel bir yaklaşım benimsediğini ve bunun iki ülke arasındaki ilişkiyi zorlayabileceğine işaret ediliyor. İsrail'in bu zorlukların üstesinden gelmek için yeni bir güvenlik stratejisi geliştirmesi gerektiğini savunan uzman, Tel Aviv Üniversitesi'ne bağlı bir düşünce kuruluşu olan Ulusal Güvenlik Çalışmaları Enstitüsü'nün yakın tarihli bir raporunun İsrail'in karmaşık ve dinamik bir güvenlik ortamı ile karşı karşıya olduğu sonucuna vardığı belirtiliyor. Öte yandan İsrail basınında yer alan haberlere göre İsrail, Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Karim Khan'ın ülkeye girişine izin vermeyecek. Refah sınır kapısında konuşan Han, olası suçları araştırmak üzere pazar günü Gazze ve İsrail'e girme arzusunu dile getirdi. Han yaptığı açıklamada kuşatma altındaki Gazze şeridine yardım malzemelerinin engellenmesinin suç teşkil edebileceğini söyledi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.